Alevilikte Zâkirlik daha Orta Anadolu bölgesinde, aslında bizim oralarda Zâkirlik bu yüzyılda söylenen bir cümle. Esas cem aşıklığından gelen bir olgu. Eskiden aşıklarımız cem içinde yetişen aşıklar, cem içerisinde hem deyiş duas hem de kendi aşıklarını icra eden aşıklara bu son yüzyılda zakir olarak hitap etmeye başladılar. Zakirler genelde kitaplarda da şöyle kısa olarak geçiyor. Ben ona biraz kızıyorum. Zakirler cemde saz çalar, deyiş ve dua söylerler. Bu kadar. Ama bu kadar değil bence zakirlik. Çünkü zakir olmak kolay değil. Cem aşığı olmak da kolay değil. Sadece cemde deyiş, dua söylemekle yetmiyor. Söylediğiniz deyişi ve duasının içeriğini bilmesi, ne anlattığını bilmesi gerekiyor. Zâkirlik usta çırak ilişkisiyle olan bir gelenekten gelen bir olgu. Ben de Aşık Ummani'nin yetiştirmiş olduğu dergah aşıklarından. Babam da aynı zamanda Şarkışla bölgesinde cem aşıklığı yapan bir aşık. O gelenekten geldiğim için hem baba yolunu yürütüyorum hem usta elinde bu işi, zakirliği öğrendim. Geleneği devam ettirmeye çalışıyorum. Zâkirlik gerçekten dışarıdan bakıldığı gibi kolay bir şey değil. En az bir dede kadar, çünkü dedenin sağ koludur zakir. Cem'i zakir taşır, yürütür. Deyişleriyle, duazlarıyla, cemdeki 12 hizmete olan hakimiyetiyle, her şeyle beraber zakir cem içerisinde tam bir hizmet ve görev halindedir. Dedenin de sağ koludur zakir. En az bir dede kadar bilgili olması gerekir. Dedenin olmadığı yerlerde mesela ola ki dede olmadığı yerde bir zakir muhabbet erkanını götürebilir. Yetişmiş bir zakir götürebilir. Ama sadece deyiş çalmak, semah çalmak yetmiyor zakirliği tamamlamak için bana göre. Bu yüzyılda da maalesef zakir zor yetişiyor. Yetiştirmek çok kolay değil. Çünkü vakıf olması gerekiyor. Bütün deyişlere ve semahlara vakıf olması gerekiyor. Ne içerisinde ne anlattığını bilmesi gerekiyor bana göre zakirin.
Tabii ki deyişleri de işleyen kişi zakirdir. Cem'de telli Kur'an dediğimiz bağlamamız da zakirin elindedir. Cem'i baştan sona dede ile zakir birlikte götürürler. 12 hizmet, dede ve zakir. O yüzden zakirin deyiş ve dua içeriğini komple ne anlattığını bilmesi gerekiyor.
Ne hallar oldu, karınca yükünü bir çekmez oldu. Azdı zaman azdı, ne çaylar oldu. Yaktır, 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 ne çaylar oldu. Dem, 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 ne çaylar oldu.
Semah Anadolu'da Hacı Bektaş Veli ile Anadolu'ya geliyor. Aslında semahın doğuş noktası Kırklar Meydanı. Kişi Telli Kur'an'dan aldığı name ile o aşk ile kendisini aşkta geçip o duyguyla hakkına eriyor. Hak ile hak olma manasına geliyor. Yani semahta özünü buluyor Anadolu Alevisi. Semahta kendisini buluyor. Semahta kendisini ifade ediyor. Ve Aleviliği en güzel vitrini diyebiliyorum ben semah için. Vitrini Aleviliğin en çok coş perdesi. Semah evreni temsil ediyor. Güneş ve etrafında dönen gezegenler. Yani bütün gezegenler güneşin etrafında dönüyor ya. İşte semah da o. Nokta güneş ve etrafında dönen. Bütün gezegenler hem kendi içinde dönüyor hem güneşin etrafında dönüyor. Semah da öyle. Kadın erkek olması Anadolu'daki Aleviliğin kadın erkek eşitliğinden, eşitliğini gösteren bir şey. Kadın ve erkeğin eşitliğini gösteren bir olgu. 12 erkek, 12 bayan veyahut da 3 erkek, 3 bayan. Yani bu aksak olmaz. Bir bayan, 3 erkek, 3 bayan İki erkek gibi olmuyor. Eşit. Üç erkek, üç bayan kişi, ana bacı. O yüzden hem kainatı temsil ediyor sema. Semadan bahsediyoruz. Hem de kadın erkek eşitliğini haktan alıp halka vermeyi. Çünkü el figürlerinin birçoğu onu gösteriyor. Haktan alıp halka vermeyi temsil ediyor. Anadolu semahlarının içerisinde bazı hayvan figürleri de var mesela. Kırat semahında at figürü var, turna semahı var, turna figürü var. Turna kutsal sayılmış Alevilikte birçok semavi dinlerde olduğu gibi Alevilikte de turna kutsal sayılmış. O yüzden turna şekilleri de var Aleviliğin içerisinde. Kırat semahı dönerken mesela atın şeyini yapıyorlar. Hızlanışını, şahlanışını. Yani böyle hayvandan da etkilenme var ama ana tema kainatı temsil ediyor. Adını Kırklar'dan alıyor. Kırklar Meclisi'nden alıyor. Tabii semahın doğuş noktası da orası. Peygamber Muhammed Mustafa Miraç'a çıkıyor. Miraç'tan indiğinde Kırklar Meydanı'na geliyor. Orası uzun bir mevzu. Şimdi o kapıyı çalıyor, almıyorlar. Tekrar bir daha gidiyor, bir daha geliyor. İçeri giriyor. İçeri girdiğinde işte içeride bir 40 kişi sayıyor. 39 kişi işte Selman dışarıda olduğunu söylüyorlar. Ve orada bir üzüm tanesi eziyor. O şerbetten biri içiyor. Cümlesi oldu hayran. Üryan büryan cümlesi hep kalktılar semaha. Zaten her cem işlenen Miraç'ta bu var. Ve bütün herkes oradakiler semah dönüyor. Ve peygamber de Muhammed de bir coşa geldi, bile girdi semaha. Cümlesi de el çırpı ben dediler Allah Allah. Zakir değişin içerisinde, çünkü yol değişin içinde. Alevilik değişin içerisinde. Telli Kur'an niye diyoruz buna? Çünkü Kur'an deyişlerin içerisinde işlenmiş. Nesimi işlemiş, Virani işlemiş, Pir Sultan işlemiş. Bütün bizim ulu ozanlarımızın hepsi Kur'an'ı değişin içine işlemiş. Yolu değişin içine işlemiş. O zaman yolu ve Aleviliği çözmemiz için deyişleri çözmemiz gerek.